Arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz gibi yakın zamanda yaptığımız klan savaşlarının videolarını çekip YouTube'a atmaya başladık. Bugün de rakibimiz TeKeL e Spor. İyi bir klan, iyi bir rakipti. İki harita oynadık. Düğün Salonu ve Safranbolu. İkisinde de biz galip geldik. Gayet güzel maçlar çıktı. Sanırım Safranbolu haritasında rakip takımdan bir arkadaşın bağlantı sorunu olduğu için bir kişi eksik oynamak zorunda kaldılar. Ellerine sağlık diyorum. Klanımızın TS adresini açıklama kısmına bırakıyorum. Başvurmak isteyen arkadaşlar TS'mize gelebilirler. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi videoya geçelim.
Uzun basıyorlar.
Berat aldın mı uzunu?
Aldım.
Ben de şöyle L'de durayım.
Oha! Balkon.
Kısa var mı?
Abi uzundalar galiba.
Abi kısa.
Ses var bayağı.
Enes abi sana sis at. Bir tane de bomba attım oraya doğru. Kısadan atladı.
Vurdum iki tane birine. Bir tane daha vurdum iki tane. Oha.
Info.
Traktör abi.
Bu ne lan?
Geliyorum. At TK'nı.
Oy!
Wow!
<laughs>
Kim TK?
O da burada. Ses yap A'da.
Pit atladı.
Ses yap A'da. Bitti mi?
Pitte abi bir iki tane vurdu Burak.
Zula kazandı.
Oğlum ne yaptın lan?
Bırakma attı.
Hem de ne biçim bağırıyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor da AFK'sın oyunda. Kısa koşuyor, kısa koşuyor. Kısa ses var.
Vurdum iki tane. Söyle.
Helal.
Arkandan bir ateş ettiler ama abi.
Anasını avradını ben ne yapıyorum amına?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
Nerede lan?
Kendi base'i.
Base base. Haydi bismillah. Amına.
Zula kazandı.
Megok görmen lazım. Bir vurdu ama.
Bomba bölgelerini koru.
Nereye vurdum?
Traktöre iki tane tek attı. Sonra balkona tek attı. Ben iptal sandım.
Beşincinin de 20 canını bıraktım, öldüm TK.
Bir dakika, bir dakika.
Kısa geldi.
Kısa.
Kısa gel.
Bu ne ya? Pit. Kesiyor abi pitin üstünden.
Kısayı vurdunuz mu?
Bilmiyorum ki abi.
Nereden atıyorduk lan bu bombayı?
A plant plant.
<laughs> Rampa herhalde.
Pit var mı?
Olabilir.
Sarı sarı sarı. Helal be. Helal diyorum.
Zula kazandı.
Helal be. Bir MP'de 76 S bozunum yok.
Beni bir daha sağatsana Beratcan.
Bomba bölgelerini koru.
Gel canım.
Yunus şu perdeyi çek oğlum, ne biçim güneş vuruyor gözüme.
Kısa koştu yine.
Kısa 4, kısa 5, kısa 5, kısa 5. Bomba at, bomba at, seri bomba.
Uzun ölü.
Zula kazandı.
Hepsi kısa. Helal.
Eyvallah.
Bunlar niye 5 kişi ya?
Bomba bölgelerini koru.
Bize ne abi, biz şakar geçeriz.
Gelmediler. B gelebilirler. Yasin dikkat et.
Uzun uzun çok bomba geldi uzuna.
Kısa mı?
Kısa yine 2, kısa 2. Atladı
Abi uzun amına.
Lan.
girdi, biriyle atladı.
Uzun uzun uzun.
L L. Sarı.
Sarı sarı. Eko arka.
Arkan. Helal.
Var.
Biri L'de.
Atmayaydın keşke.
Biri şey Plant'e yeni geçti.
Bomba kuruldu.
Uzunda.
Uzun.
Canı az bunun. Helal be.
Yanlışlıkla atladı ha bu arada. Duvara çıkacak.
Yasin'in infosu yok. TS'de konuşamıyor. B'ye veriyoruz adamı tek başına.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ben gittim B'ye.
Mid smoke kim atıyor?
Alt tünelden gireyim dur.
Ben atıyorum. Attım ya.
Birisi çöpte. B B B B.
B B B. B koş, B koş, B koş.
Canı pert tünelde. 30 canı var.
7.
B'ye girdi.
Ya Allah belanı.
Otoparkta değil mi?
Otopark abi.
Şöyle miydi lan?
Ha Berat amına.
Ya.
Berat arkalıyor musun?
Rampa rampa.
Rampada.
Ya nereden gördün abi ya?
Selamünaleyküm.
Zula kazandı.
Selam hocam.
Ne yapıyorsunuz ya?
Kayseri'yiz.
Bomba bölgelerini koru.
Yalçın.
User left your channel.
Yalçın değil o, Yasin.
Üf.
User joined your channel.
B düştü.
Ne var ya?
B düştü.
Gelme amına koyayım.
Gel gel yukarı gel.
Ne geliyorsun amına?
User left your channel. User was moved out of your channel.
Kısa bir tane daha var. Merdiven çıkıyor. Kısa 2.
Tünelde ses var.
Kısa 2.
Nerede?
Kısa can. Kısa 2 low. Kısa 2 low.
Ulan Beko iyi şans.
Zula kazandı.
Hadi 10-0 hadi.
Benim sesler kısıldı ya.
Bomba bölgelerini koru.
Abi biri bana kısa mı?
Hem sizin sesiniz.
Onların base bomba sniper tutan var mı? Varmış, hemen atıyorum. Allah
Ya çıkılmıyor sikeceğim.
aldığı için ekine canı bir.
Nerede?
Kısa 2 koştu yine. Kısa 2.
Uzun uzun. Uzun 30 can. Uzun 2. Biri pitte, biri duvarda.
Abi yardım ya, 70 canı var. Kısa uzun kısa uzun.
Ninja ninja. Yasin ninja.
Bir dakika.
10 canı var abi.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun rush atıyorum.
Gel arkandayım. Ya önümde.
Belki
Seri info verin bak.
B seri mi? B seri mi abi? B seri mi? Bir baksanıza. Baksana ayak.
Vurdum. B'ye girdi. Ölü.
Safrandım basıyor ya. Uzun mu uzundan uzun uzun
Ben
Uzun,
uzun uzun. Hep beraber pompe.
Uzunda nerede?
L L City.
14'e 2 giden de
City. B'ye gidiyor. Tam ortada kutuda. Berat sağında.
Helal.
Helal lan.
Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
Düğünde daha iyi yendik. Adamlara yazık oldu. Maplerinde 8 gram.
Mid 7.
Uzun yakın yedi.
Kısa yakın yemedi.
Kısa fıçı. Kısa fıçı 60 can.
Ah be. Kısa. Geldi yakın.
Sarı kutu var.
Nasıl öldün lan ona?
Traktör
önü.
B'ye girseydik.
önü, traktör önü.
Kısa var.
Berat seri oyna Berat.
Bıçak yeme ha.
Ay
Gladio kazandı.
Herkes taarruz alsın. Herkes taarruz alsın. Uzun kısa yapalım.
Bombayı kur ve patlat.
Ben kısa gittim.
Berat'la Enes kısa gitsin. Yasin git uzun aç.
Ha ben kısa gittim, ben çok yakın doğdum.
Bak uzun kimse gitmedi.
Mid aldı ne?
Uzun yakın yedi. İkisi sattım.
Kısa kısa. Gir gir.
Kurdum ben. Bomba gelebilir.
Bomba kuruldu.
Öldü.
Bomba bomba bir can.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi podyuma çıkalım ya.
Kısa koşun bomba atıyorum. Kısa koş.
Aa, bakta kaldım ya.
7 kısa, 7 kısa.
Allahu Ekber.
Burak
Lan traktör arkası.
Plant var galiba.
nasıl çıkıyorduk lan buradan?
Ha. Abi çıkılmıyor.
Nasıl çıkıyoruz oğlum buradan?
Çıkılmıyor.
Geçen çıkmıştım ben ya.
Orası full.
Neredesin?
Abi kaldım burada bakta.
Altına biri girmesi lazım galiba.
Ya nasıl yapmıştım geçen ya?
Berkay ya.
Bekle. Tolga abi ölsün yazarız.
<laughs> Bu ne amına?
Nasıl becerdin onu? Süvari misin sen?
Sesim gidiyor mu acaba böyle?
Uzun kısa koş. Yasin koş. Uzun yakın 7.
Abi 80 canı var. Elektrik direğinde Berkay.
Öyle. Traktör arkası.
Ölü.
City City.
City.
City bir de mid. Bırak koş koş.
20 canı var, 20 can.
City City.
20 canım var.
Öldü öldü 20 canı olan.
Ses kasmıyorum abi, kasar mısın?
Geldi.
Yaklaşıyor midden.
Bomba kuruldu.
Kapı gelecek herhalde.
Helal.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Havale mi dönüyorsun?
Ben bir bilgisayarı yeniden başlatıp geliyorum.
Gelmez daha.